Programa hazırlanırken seninle ilgili haberleri de tarıyoruz. Yine bir haber çok dikkatimizi çekti. Kıskançlıkla ilgili. Senin bu konuda çok dikkat çekici bir açıklaman var. Bir benzetme yapıyorsun kıskançlıkla ilgili. Aslında hani meselenin dozajını tarif ediyorsun kendin. Kıskançlık ilaç gibidir. 10 miligramı iyi, 20 miligramı hasta eder. Biraz daha fazlası öldürür. Ben bu konuda kendimi eğittim demişsin. Peki ya karşı tarafta? Şimdi program içerisinde dedin ya eşimle de uğraşıyorum, boks yapıyorum diye. Eşinde durum nasıl? Çünkü bir haber daha dikkatimi çekti. Çok ayrıntıya girmeyeceğim ama 2016 yılında Asla Vazgeçmem diye bir dizide oynarken rol arkadaşına bir sahnenden dolayı eşinin o dönemde sana çok kızdığını ve senden ayrıldığın haberlere konu olmuş. Bu ne kadar gerçekti bilmiyorum ama nihayetinde soru gelsin. Eşin Almeda kıskançlık konusunda dozajı <laughs> ayarlayabiliyor mu?
Niye güldüğümü bilseniz. <laughs> Ya <laughs> Almeda'yı kızdırmak o kadar güzel ki size anlatamam. Yani kızdığı zaman, <laughs> sinirlendiği zaman çok sevimli oluyor. Yani ama gerçekten sinirlendiğinde hani böyle sinirle şey karışık başka bir şey, hani böyle vardır ya böyle hani siniri bozulur ve gülmeye başlardan değil.
Hı hı.
Böyle hakikaten <laughs> sinirlenip tribe bağladığında bana çok sevimli, çok komik geliyor. <laughs> Ciddiye alamadığım için de onu sinirlendirmek çok hoşuma gidiyor. Bu konuda onun çok sinirlendiği konulardan bir tanesi ve haklı. Çünkü haber doğru değil.
Hı hı.
Tamam mı? Doğru olmayan bir haber <laughs> çok biz cevap vermediğimiz için böyle şeylere genelde hani böyle bir iddia var hakkınızda ne diyorsunuz? Hayır falan filan değiliz biz. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani iş büyümesin diye de çok fazla cevaplamıyoruz. Ama o günün sonunda şöyle de algılanabiliyor. Ha doğruymuş demek ki falan filan diye. Ha, öyle bir şey yok. Bu haber de doğru değil. Öyle bir sahneden dolayı biz bir ayrılık falan yaşamadık.
Hı hı.
Bundan dolayı da adı kıskanca çıktı. Halbuki çok anlayışlıdır. Yani baktığınızda ben daha kıskancım ondan.
Tam oraya gelecektim.
Evet, ben daha kıskancım, doğru. Mesela evde ben hiçbir zaman cümleyi kurmadım. Beni izlediğinde diyecek ki aa bak şuna bak falan, aferin diyecek bana ama evde bunu demiyorum çünkü sinirlendirmeyi çok seviyorum. İşte dediğim boks buydu. Hani bu aslında bir yumruk. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Hani
Nasıl bir kıskançlık bu? Yani kılık kıyafetine mi karışıyorsun?
ya ben her şeyi kıskanırım ya, öyle bir adam. Ama dediğim gibi hani onun dozajını çok ayarında tutmaya çalışıyorum. Sevdiğim insanı kıskanıyorum. Ben Efe mesela yani annesine gittiği zaman benim beynimde bir yerler yanmaya başlıyor mesela.
Artı 30.
Anlatabiliyor muyum? Anne diyor falan, niye baba demiyorsun lan diyesim geliyor. <laughs> Anladın mı? Önce baba diyeceksin, sonra git anneni öpüyorsan öp. <laughs> Hani bende öyle bir durum var.
Ama bu şey kıskançlık değil. Keşke benim olsa var ya hani şey bir karakter vardı komik şeyin oynadığı. Onun gibi değil böyle keşke benim olsa gibi bir kıskançlık hiçbir zaman olmadı hayatımda. Ama sevdiğim sevgiyi genelde şey yapamıyorum, paylaşamıyorum yani. Öyle bir durumum var.
Peki.
Soru neydi hatırlamıyorum. Ben nereden geldik ama kıskanç.
Kıskançlığın dozajını ayarlayabiliyor mu eşiniz dedim.
Ha, kıskanç. Güzel, bravo yalnız geçmişten verdiğim röportajları beğendim. Ben kendim bir daha <laughs> okuyayım. Bak, fena cevap vermemişim orada.
Soru hazırlamak bizim işimiz Tolgahan Bey, lütfen.
<laughs> Bravo.
Artı 30 buyurun.
Dediğim gibi yani o bir şey ya, dozaj ya. O dozajı yıllar içerisinde biraz daha şey yapmaya başladım. Törpülemeye başladım. Eskiden hiç öyle değildim. Beni düşünsene gerçekten. Yani 20'li yaşlarında Tolgahan Sayışman'ı tahayyül etsene. Adam kıskançlık dozajı yok, öfke kontrolü yok. Yani o yıllarda yanımdaki <laughs> insanlar biraz daha sıkıntılar çekmiş olabilirler. <laughs>